Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Sünger Bob güncellemesi geldi. Çok güzel bir güncelleme. Güçlendirmeler veya rengeç restoran da geldi. Ve yeni kostümümüz var. Sünger Bob El Primo. 3 hesaplaşma ile deniz anası avı geldi. Etkinliklerden yengeç parası toplayabiliyoruz. Zaten artık bu etkinlik bitmek üzere. Ben etkinliğin son günlerine çektim. Güçlendirmelerimi ben tamamen fullledim gördüğünüz gibi. Burada da ara sıra fırsatlar çıkıyor ama çok zor para toplaması, ben de biliyorum ama ara sıra az olanları hemen alıyorum. Şimdi bayağı bir karakterlerimden bir tane bugün bir kostüm çıkardım. Zehirli Cornelius. Bayağı bir kastım bunları. Koltuğumu 11. seviye yaptım. Bir de kupamı 23.000 yaptım. Şimdi biraz kupa kasalım. Hemen buradan ben bir Daryl alacağım. Omega kutu bir yıl önce çıkmıştı bedavaya. Ben de bunu aldım. Arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçi şu anlık artık satışta falan yok. En fazla mega kutu var. Şu anlık gözükmüyor. Bazı kişiler bedavaya aldı eski güncellemede. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, bu savaştan sonra da size Brawl Pass'i göstereceğim. Yeni Brawl Pass'i. Burada gördüğünüz gibi Patrick Bass, Tik, Bay Yengeç Tik. Devamını sonra göstereceğim. Bu rozet de bedavaya çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, burger ne işe yarıyor? Çünkü arkadaşlar şöyle işe yarıyor. Mesela hasar aldığınız hızlanıyor, koruyor size. Bakın. Az kalsın ölüyordum. Son dakikalarda yaşadım. Ölmedim. Ah be, öldüm arkadaşlar. Bu sefer ben de bir Leon deneyeceğim. Spatula 3'üm olduğu için iyi. Spatula olmasaydı zaten ölmemiştim. Bu takım arkadaşlar iyiymiş ama arkadaşlar. Beni bekledi doğmam için. Hayır. Sıkıştım. Ne yapacağımı bilmiyorum şimdi. Şöyle hemen kaç. Hemen kaçtım. Tamam. Hayır. Şunları da aldık. Hayır. Hayır. Öldüm ya arkadaşlar. Mike 16 yükle birden bize saldırdığı için.
Arkadaşlar bu arada ben bu aralar artık aşamalı kasmıyorum. Benim en yüksek aşamalım Elmas 2. Oo, Mike öldürmek üzereydi ya. Hayır hayır hayır. Kaç kaç, hayır. Oh, çok iyi kaçtım. Hadi ya, öldürüyordum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sorun yok. İkinci olduk. 7 kupa verdi. Evet, bu arada kadememi 25 yaptım Darryl'da. Şimdi Squidward Mortis. Arkadaşlar şöyle bir edit var, biliyorsunuz herhalde. Balıkesir Bandırma. Böyle bir edit yaparlar yani YouTuber'lar. Çok komik ama arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Jessie'nin kostümü var. Bakalım burada gözüküyor mu? Buradan Jessie'ye girelim. Yok, gözükmüyor. Şimdi Leon'u alayım ben. Ben de bu arada Godzilla Buzz var. Galiba önceki videomda göstermiştim. Şimdi ben Leon'umu alayım. Nerede? Efsanevilerdeydi. Ha. Sadece bir iki aksesuar var ama ben şimdilik bir aksesuar idare eder. Bir de ben bir tane şey alayım. Tamam. Arkadaşlar biz oynamak isteyen varsa biraz daha ID'mi gösteririm. Önceki videomda da göstermiştim ama sizin için yeniden göstereceğim. Anlayışınız için teşekkürler. Bakalım ölmeden bu savaşı bitirebilir miyim? Oo, Piper geliyor. Hayır. Beni öldüremezsin. Şöyle. Hayır. O adamlar arasında zaten öldürdüm ki. Yok, Leon almayacağım, yok yok. Fang mi alsam yoksa? Yok, Pearl alacağım. Ben ara sıra video çekmeden önce hep bunu kullanıyorum. Bayağı iyi. Bir dakika, daha demin galiba bir gizem bir şey buldum.
Tüh. Daha demin sanki için Pearl'ın kafasını gördüm. Şu kafasını içinde. Neyse. Devam edelim. Bu arada durun ID'mi göstereyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Fırtına Oyuncu benim okul arkadaşım. Ondan da arkadaş olabilirsiniz. Şimdi başlayalım hemen. Bu savaştan sonra etkinliğimizi değiştirelim. Başka bir şey oynarız. Aa, Otis. Ben de onun Brawl Pass'i vardı arkadaşlar. Pearl iyi ama. Yani sıra tabii kaçırıyor atışlarda. O tara var. Şöyle tamam, bir gitti. Spike oradan bize vurmaya çalışıyor. Ben bir canımı yükselteyim. Hayır. El Primo mu yoksa 8-bit mi diyecektim. Şimdi Beli çıktı ama arkadan vurdu ya. Hadi be. Otis arada kalma. Neyse Allah'tan Drago yardım ediyor. Şöyle ölmeden. O Primo var. Hazırlayayım kendimi. Ya aksarı. Hayır hayır hayır. Bu sefer olmaz. Hadi be. Ulti ile bayağı canlarını azalttım ama. Hayır Draco ölme. 7 güç küpünü boşuna toplattırma Otis sana. Hayır ya. Of, çok sıkıştık bu alanda. Dar alandayız. Neyse Otis gel. Dal. Dar alancıkta vs. Hadi be. Hadi Otis çok güzel. Hadi be. 12 kaldı ama 23 kupa var. Evet.
Bir maç arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım. 5v5 yok. Deniz Mustafa oynayayım. Ne alsam acaba?
Straight from the streets with zero defeats.
Meg mi alsam ya? Ya da arkadaşlar durun, ben Byron alayım da destek yapayım. Daha iyi. Destek yapayım ben. Byron destek savaşçı ya. Ben destek yapayım arkadaşlarıma. Frank ile Rico'ya yardım edecekmişim. Çok iyi. Şöyle onlara yaklaşayım. Hemen bayağı iyi destek yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Rico yerinde durmadığı için bir türlü can veremiyorum. Hayır. Arkadaşlar Brock ultisini kullanınca öldüm. Tüh. 13-12 iken 22-12 oldu.
Bakalım kimler çevirmişi. Yok. Bu sefer ben destek olmayayım. Hadi ben Leon alacağım. Ama klon alsam daha iyiydi bence. Neyse bir savaş öyle deneyeyim. Gerçekten Griff mantıklıymış işte. Ben gene sevdiğim karakterlerle oynayacağım. Bu arada arkadaşlar artık en sevdiğim karakter Omega Kutu Daryl. Rengi değil. Şöyle. Ha, spatula ile. Şu an 6-4. Hayır. Öldüm arkadaşlar. Neyse 13. 13'e 4 iniyoruz. 15 oldu. Bayağı hızlı bitiriyoruz. 23-5 yaptık arkadaşlar. 100 yengeç parası da aldık. Devam edelim böyle. Aksesuarı şimdilik. O biraz çekişmeli savaş olacak. Griff aynı, o da herhalde oynamak istedi. Şöyle ölmeden kaçtım. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir güç küpü çıktı gazdan. Şimdi şöyle. Hayır. Öldüm. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. 21-11 gidiyor. Bir de destans çıktı. Star Drop açtım hemen. Günlük ödüllerden. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.